Bugün yine BİM'le devam ediyoruz. sekiz on iki Haziran tarihleri arasında tazem piliç baget kilogram seksen dokuz lira, piliç kalçalı but yetmiş beş lira. Arkadaşlar daha çok kişiye ulaşmama destek olmanız için sizden ricada bulunuyorum. Abone olun kanalıma ve indirimde ne var diye siz de kaçırmazken diğer insanlar da kaçırmasını istiyorum. Tazem piliç parmak bonfile yüz altmış dokuz lira kilogram, bonfile yüz seksen dokuz lira, piliç but incik yüz kırk dokuz lira, Gedik yedi yüz gram çıtır piliç topları elli dokuz lira, Banvit piliç çıtır burger bin gram doksan dokuz lira, Şafak toz şeker beş kilogram yüz yetmiş yedi lira elli kuruş. Evet, tekrar ricada bulunuyorum. Abone olursanız sevinirim. sekiz on iki Haziran tarihleri arasında bir diğer ürün de Sırım Natürel Sızma Zeytinyağı bir litre yüz yetmiş dokuz lira, Riviera zeytinyağı iki litre üç yüz otuz beş lira, Aknaz tam yağlı dilimli toz peyniri beş yüz gram yüz yirmi dokuz lira, Binvezir tam yağlı taze kaşar beş yüz gram yüz otuz dokuz lira elli kuruş, Dost tam yağlı yoğurt üç kilogram yüz dokuz lira, yarım yağlı yoğurt Dost'un bin beş yüz gramı kırk dokuz lira elli kuruş, tam yağlı beyaz peynir Aknaz marka altı yüz gram yüz elli dokuz lira, Dost tam yağlı süzme beyaz peynir beş yüz gram altmış dokuz lira, Dost yüzde bir buçuk yağlı süt kilogramı bir kilogram yani yirmi dört lira elli kuruş, yüzde yirmi indirimli bu ürün arkadaşlar. Dost yüzde üç nokta bir yağlı pastörize süt bir litre otuz dört lira elli kuruş. Dost yüzde üç nokta bir yağlı süt bir litre yirmi yedi lira elli kuruş. üç nokta yedi yağlı pastörize sütü otuz beş lira elli kuruş. Binvezir tam yağlı yoğurt bin beş yüz gram elli iki lira elli kuruş. Binvezir tam yağlı ayran bir litre on dokuz lira elli kuruş. Tam yağlı beyaz peynir lokum kıvamında iki marka olarak görünüyor burada ama markalar mağazaya göre farklılık gösterebilmektedir. yüz seksen dokuz lira bir kilogram. Danone marka çilekli ve kakaolu süt altılı paket elli iki lira elli kuruş. Mangal kömürü iki kilogram doksan dokuz lira. Dost tam yağlı ayran bir buçuk litre otuz yedi lira elli kuruş. Şimdi sırada bakliyat ürünleri var. Efsane marka ekonomik pilavlık pirinç iki buçuk kilogram seksen dokuz lira elli kuruş. Basmati pirinç bir kilogram elli yedi lira elli kuruş. Saban marka beyaz nohut bir kilogram yetmiş dokuz lira elli kuruş. İri kuru fasulye Saban marka elli yedi lira elli kuruş. Şafak marka küp şeker bir kilogram kırk dört lira elli kuruş. Pasta Veneta makarna çeşitleri on yedi lira elli kuruş. Ekmecik marka hamburger ekmeği altılı kırk dört lira elli kuruş. Sandviç ekmeği kırk iki lira elli kuruş. Sole margarin kase iki yüz elli gram on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Margarin paket on altı lira yetmiş beş kuruş. İnci az tuzlu siyah zeytin sekiz yüz gram yüz on beş lira. Kırma çizik ikisi farklı ürünler iki çeşit altmış dokuz lira elli kuruş.
İlk gün vişne ve çilek reçeli üç yüz seksen gram otuz dokuz lira. İnci siyah zeytin beş yüz gram seksen dokuz lira elli kuruş. Bol bol kahvaltılık acı ve tatlı soslar üç yüz gram otuz iki lira. Serel marka sade ve kakaolu helva çeşitleri beş yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Cupido mısır ve buğday gevreği dört yüz elli gram kırk dört lira elli kuruş. İç giyim ürünleri Comfort Family markalı ikili erkek boxer yüz on iki lira. Diğer çeşitleri mağazalarda bulunuyor. Bayan atlet altmış iki lira. Bunların da diğer çeşitleri mağazalarda var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize selamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bırakabilirsiniz. Beğeni de bırakırsanız sevinirim. Kolay gelsin.